Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Giderek daha fazla web sitesinin JavaScript programlama diliyle oluşturulduğuna şahit oluyoruz. Burada yapılan temel bazı yanlışlar SEO performansına çok olumsuz etki edebiliyor. O nedenden dolayı Search Engine Journal'da yayınlanmış bu blog yazısını gördükten sonra Medium blogumda kendimce bir rehber hazırladım. O rehberde eğer bir JavaScript ile oluşturulmuş bir web siteniz varsa, SEO performansı da olumsuzsa, giderek düşüyorsa yapmanız gereken, almanız gereken önlemler, uygulamanız gereken taktikler ve kullanabileceğiniz araçları özetledim. Aslında eğer böyle bir web siteniz varsa Google Arama Merkezi'nde JavaScript'e özel Google'un hazırlamış olduğu bu kaynakçaya da bakmakta fayda var. Burada çok temel bir fark var. Düz, basit şekilde hazırlanmış bir HTML web sitesi ile JavaScript ile oluşturulmuş web sitesi arasında dizine eklemede, taramada çok temel bir farklılık var. Bunu bilmekte yarar var. Buna göre önlem almakta yarar var diye düşünüyorum. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu hafta dikkatimi çeken bir başka gelişme ise Jason Barnard tarafından SEMrush sponsorluğunda hazırlanmış bir webinardı. Google ana sayfanız, onu nasıl optimize edeceğinizi öğrenin şeklinde Türkçe'ye çevirebileceğimiz çok güzel bir sunumun da içinde olduğu bir webinardı. Jason Barnard'ı tanımayanlar aslında bilgi paneli ya da knowledge panel dediğimiz arama motoru sonuçlarında bir takım ekstra özellikler. Örneğin işte Jason Barnard'ın kendi ismi ve soy ismiyle aradığımızda çıkan şu sağ taraftaki kutucuğun yer aldığı bölüme bilgi paneli ya da knowledge panel diyoruz. Jason Barnard da bu konuda uzmanlaşmış bir isim. Bu sunumda da bunları nasıl oluşturabileceğimizi, marka adınızla yapılan aramalarda kişisel ya da kurumsal ilk sayfa sonuçlarını nasıl optimize edebileceğinizi anlatan çok güzel bir sunum gerçekleştirmiş. O yüzden onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu hafta dikkatimi çeken bir başka gelişme ise Moz blogunda yayınlanmış 2021 yılında Backlink nasıl alınır başlıklı çok güzel bir videoydu. Aslında 2021 yılında backlink'in önemi giderek azaldı diyebiliriz ancak kullanıcı deneyimi öne çıkmış olsa da backlinkler de hala ölmedi. Dolayısıyla buradaki taktikleri uygulayarak 2021 yılında biraz daha efektif bir link alım stratejisi geliştirebilirsiniz. Videoyu izlemenizi ve önerileri hayata geçirmenizi tavsiye ederim. Evet, bu hafta dikkatimi çeken bir başka gelişme ise web.dev sitesinde. Burası biliyorsunuz önemli web metriklerinin yayınlandığı site, Google'a ait. Burada özellikle çerez bildirim notların, yani web sitelerinde örneğin işte bir site yüklerken çıkan çerez bildirimlerinin aslında önemli web metriklerini olumsuz etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi olduğuna dair bir yazı kaleme almışlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hiç benim aklıma gelmezdi. Yani oradaki cookie bildirim notlarının önemli web metriklerini olumsuz etkileyebileceği aklınıza gelmeyebilir pek çoğunuzun. O yüzden buradaki yazıyı da sizlerle paylaşmak istedim. Türkçe'ye çevirerek bazı notlar paylaştım Medium blogumda. Okumanızı tavsiye ederim. Evet, bu hafta sevgili Ragıp Google Sheets ile anahtar kelime sıralama takibi isimli başlıklı bir video çekti. Çok basit bir şekilde Google Sheets kullanarak anahtar kelimenizin sıralama takibini nasıl yapabileceğinizi bu videoyu izlerken birebir uygulayarak yapabilirsiniz sizler de. Bunu da o nedenle paylaşmak istedim. Türk lirasının değer kaybettiği bu günlerde Amazon'da satış yapmak pek çok Türk <laughs> vatandaşının hayallerini süslüyor. Sevgili dostum Murat Buyurgan'ın ücretsiz bir eğitimine denk gelince sizlerle paylaşmak istedim. Amazon Satıcı Eğitimi başlıklı bu sunumu ya da webinarı 7 Nisan Çarşamba günü saat 17 gibi takip edebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Murat Buyurgan bu konuda güvenebileceğiniz uzman isimlerden bir tanesi. Amazon'da satış yapmayı düşünüyorsanız bu eğitime katılmanızı önemli tavsiye ederim. Evet, bu hafta dikkatimi çeken aslında birkaç hafta önce yayınlanmış bir başka makale ise Affiliate Marketing ve Avantajları makalesiydi. Zeo blogunda yayınlanmış. Affiliate Marketing de internet üzerinden ek gelir sağlamak için kullanabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi. Merak ediyorsanız bu yazı A'dan Z'ye Affiliate Marketing'i anlatmış. Ben de o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Evet, çok yakında LinkedIn profillerimize intro videoları, yani kendimizi tanıtan videolar ekleyebileceğiz. Hatta LinkedIn'de eğer yayıncıysanız, yani canlı yayın yapıyorsanız bu örnekte görmüş olduğunuz gibi bir yandan da profil kapak resminizde bu videolarda yayınlanmaya başlayacak. Henüz Türk kullanıcı için geçerli değil. Ancak LinkedIn blogunda okuduğuma göre önümüzdeki haftadan itibaren bütün ülkelerde aktif olarak yayınlanmaya başlayacak. Sapiens ve Homo Deus isimli kitapların yazarı Yuval Noah Harari 26 Şubat'ta bir söyleşi gerçekleştirmiş, daha doğrusu bir makale yayınlamış. O makaleyi de daktilo1984.com Türkçe'ye çevirmiş. Burada dijital pazarlama ve internete ilgilenen kısımlar da var. Onları Medium blogunda özellikle alıntıladım. Uzun bir makale ama okumanızı tavsiye ederim. Özellikle önümüzdeki döneme ışık tutan bir makale olmuş. Bu nedenle paylaşmak istedim.
A'dan Z'ye Blockchain sizlere bu hafta tavsiye etmek istediğim kitap. Blockchain ile ilgili çok fazla şey yazılıp çiziyor bu aralar. Önümüzdeki yıllara damga vurması beklenen bir teknoloji. Bütün hayatımızı şekillendirecek. O nedenle sadece kripto paralar için değil, aynı zamanda bütün hayatımızdaki önemli bütün işlemleri blockchain teknolojisiyle yapar hale geleceğiz. O yüzden bu teknolojiyi öğrenmek bugünün finansal okuryazarlığı gibi yarının bir tür teknoloji okuryazarlığı haline gelecek. A'dan Z'ye Blockchain kitabı da bütün bu teknolojiyi çok basit bir şekilde anlatan bir kitap halinde sunulmuş. O yüzden sizleri teknik detaylara boğmadan blockchain'in ne olduğunu anlamanıza yardımcı olacak bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.